Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Ben Koray. Bugün sizlerle birlikte e, FIFA on beşte paket açacağız. Evet, e, benim on binim var. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle gördüğünüz. E, benden paket açılımı videosu gelmesini istemiştiniz. Ben de çekiyorum. E, arkadaşım Seyit Ali Gül istemi-, istemişti. Evet, ben de bu videoyu o istediği için çekiyorum. Bir de kadronu göster demişti. Onu da göstereceğim, merak etmeyin. beş tane paket açacağım. Evet, ilkinden başlayalım. Dön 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 dön. Ve yani güzel şeyler çıktı. Hemen bunları böyle. Ee, sadece e, antrenmanı satacağım. Diğerkileri kulübe gönderdim. İkinci paketteyiz şimdi. Daha çok böyle paket açılımı videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ee, eğer e, beş like'ı geçersek diğerki bölüm gelecektir. Ondan emin olun. Evet, şöyle ekranı güzel bir ayarlayayım. Evet, bu güzel. Evet, e, bunların hepsini kulübe gönderelim. Evet, şimdi üçüncü paketteyiz. Hadi ver bir Ronaldo. <laughs> Tabi buradan Ronaldo çıkmaz ki. İşte biz, biz de hayal kuruyoruz be abi. <laughs> Aslında bu güzelmiş ha, seksen koşuyor. Bakalım ne kadarmış değeri. Hmm. Ee, çok kötü. Pardon, demin bir ses geldi. Galiba bu üçüncü paketti. Evet. Şimdi dörde geçelim. Bunda kumandayı kapat. Bunda kumandayı bıraktım. Şöyle ses duymuşsunuzdur. Bıraktım. Evet, daha iyi duymuşsunuzdur şimdi. Evet, sadece izliyorum. Hmm, e işte. Orta şeyler çıktı. Şimdi de gözümü kapatacağım. Dur, unuttum bir an. Heh. E şimdi de gözümü kapatıp yapacağım. Şu anda size yemin ediyorum gözlerim kapalı ve arkamı döndüm. Şu anda açıyorum. bir, iki, üç. Ne geldi? Hiçbir şey gelmemiş ki. Bu ne böyle? Allah'ım ya Rabbim. Ben bunlardan daha iyi futbol oynuyorum ya. <laughs> Bari şunu alalım. Bu altı yüze gidiyor.
Evet, video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. Aa, pardon, kadromu da gösterecektim. Yorum atan kişinin adı Seyit Ali Gül. Evet, kadrom böyle. Hemen size göstereyim kadromu. İngiltere kadrosu. dört üç üç atak oynuyorum. Solda Schürrle var sol kanatta. Agüero, Walcott, ortaya Yaya Toure, Sturridge. Sturridge'in yeri değil biliyorum ama ben orada oynatıyorum. Fernandinho, Clichy, Smalling, Kompany, Walker ve Peter Cech. E, yedeklerimde de Neuer kiralık bu. Oscar, Pogba, Pogba da kiralık. Basa bu da kiralık. Arribas bu da kiralık. Zusi bu da kira-, kiralık. Ve Ramirez var. Evet, video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. Like, he, bu arada seksen üç rating, yüz kimyayım. Evet, izlediğin için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle de abone olmayı. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.